Karagümrük Konyaspor'u iki sıfırla geçti. sekiz maç sonra gelen hayati galibiyet. Süper Lig'in on ikinci haftasında Fatih Karagümrük, sahasında konuk ettiği Tümosan Konyaspor'u iki sıfır mağlup ederek uzun süren galibiyet hasretine son verdi. İstanbul ekibi, ilk yarıda bulduğu gollerle sahadan üç puanla ayrılırken, konuk ekip Çağdaş Atan yönetimindeki ilk maçında puan alamadı. İlk yarıda gelen goller maçı belirledi. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan karşılaşmaya etkili başlayan ev sahibi Karagümrük, otuz ikinci dakikada Serginho'nun attığı golle bir sıfır öne geçti. Kırmızı Siyahlılar, ilk yarının son anlarında David Datro Fofana'nın golüyle farkı ikiye çıkardı ve soyunma odasına iki sıfırlık üstünlükle gitti. İkinci yarıda Konyaspor oyunun kontrolünü eline almak istese de Karagümrük savunmasını aşamadı. Özellikle kaleci Batuhan Şen'in kritik kurtarışları, ev sahibinin skoru korumasında önemli rol oynadı. sekiz maç sonra gelen galibiyet. Bu sonuçla Karagümrük, ligdeki ikinci galibiyetini alarak sekiz maçlık kazanamama serisine son verdi. Volkan Demirel'in ekibi, moral açısından büyük önem taşıyan bu üç puanla puanını yediye yükseltti ve düşme hattından uzaklaşmak için umut tazeledi. Konyaspor'da Çağdaş Atan'a kötü başlangıç. Konyaspor cephesinde ise yeni teknik direktör Çağdaş Atan için şanssız bir başlangıç oldu. Yeşil Beyazlılar, ard arda ikinci yenilgisini alarak on dört puanda kaldı. Takımın özellikle savunmada yaşadığı koordinasyon sorunları maçın kırılma anlarında öne çıktı.